Arkadaşlar sessiz olalım. Gizlice kuaförde kalacağız bugün. Ve yanımda Merve ve İrem var. Biraz sesli konuşayım da. Heh, tamam hadi gidelim o zaman. Saklanacak bir yer ay, saklanacak bir yer bulalım. Dur dur dur.
Şey, a- abi bir şey diyeceğim.
Efendim?
Ben saçımı birazcık daha aç, e, koyulaştırabilir miyim? Sonra biraz daha açtırmak istiyorum.
Tamamdır, sen böyle otur.
Aferin, güzel taktik. Şuradan hemen iyice. Az kalsın.
İrem. İrem yok. İrem.
Buradayım.
Tamam gel. Hadi biz burada duralım, çaktırmayalım.
Hemen dur şuradan.
Hı.
Hemen burayı alayım. Hemen şey yapayım, dur.
Ben konuşuyorum.
Evet, boyadım. Şimdi bir tık daha açıktı değil mi? Evet.
Ben konuşuyorum.
Hmm, tamam.
Hmm. Koyulaştıralım mı bir tane daha?
Yok ya. Şu renk olsun.
Bu mu?
Yok, o değil. Şu dedim. O değil.
Hı. Şu.
Şu dedim.
Hı, tamam.
Ay çok güzel oldu, sağ olun.
Rica ederim.
Mağazamızı, mağazamızın kapanmasına son beş dakika. Ay üstümü giyeyim de gideyim.
Ay sonunda o şu kıyafetlerden kurtuldum. Hadi bakalım gidelim. Herkes gitti. Şuraya saklanalım. Dolaba mı saklansak?
Aynen, bence de dolaba saklanak. Dur açayım. Açtım. Girdik. Girdik.
Şunu da çıkartalım ilk önce.
Aynen dur.
Allah'ım inşallah sığarız.
Hı, kapatayım şu ışıkları.
Hmm, şunları da kapatayım.
Önümü de göremiyorum ya. Gidiyor. Ay şu mumları da söndüreyim bari. Ay akşam oldu ya. Geç oldu. Hı, tamam, televizyonu kapatayım. Artık gidebilirim. Gittiler. Ay bu ne ya? Işıkları açıyorum, siz burada durun. Şu ittir. Ah, bu açıldı. Ah, bu da açıldı. Ah, bu da açıldı. Mumları yakayım. Hı, tamam. Şunları da açayım. Şurası kolay. Açıldı bile. Kızlar gelin. Gelin gelin gelin.
Kızlar durun, şunları bir yere yerleştireyim. Şunları at ya.
Aynen boş boş duruyor.
Şuraya yemek. Kızlar şurayı şeylere koyuyorum. Yataklara.
Şimdi koyma koyma. Birisi gelirse kaçamayız hemen.
Ka- arkadaşlar burada biz sizinle konuşmaya daldık. Kız, kızlar bir şey diyeceğim.
Hı?
Şunu atayım ya.
Aynen ya.
Kızlar bir şey.
Evet. Ya birazcık gezelim ya.
Kızım neresini gezeceğiz?
Uzun. Ve saçımı bir kere şundan yapacağım. <laughs> Yapayım mı?
Hayır yapma lan.
Niye?
İğrenç olur. Şunu yap.
Yok yok, sadece bir deneyeceğim.
Kanka bak geri yapamazsın.
Bakalım ne saçlar var. Ay bunlar da azaltsın.
Kanka ya. Of kanka.
Özür dileyim. Hemen saçını düzelteyim.
Hı.
Senin saçın bu muydu?
Sana çok kızgınım.
Yok. Çok üzüldüm. <laughs>
Saçımı senin yüzünden başka bir şey yaptım.
Düzeltemiyor muyuz ya?
Düzeltemiyor. Benim saçımın modeli burada yok.
Bakacağım.
Yok işte, anla ya Allah.
Bir saniye, ben birazdan geleceğim tekrardan arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Merve bana çok kızdı. O yüzden video videoyu e, bırakmam lazım. Kesmem lazım. Sizi çok seviyorum. Videoyu bıraktığım için de çok özür diliyorum. Hepinizi öpüyorum.